Fenerbahçe'den Beşiktaş'a yılın transfer çalımı. Jose Mourinho on milyon euroluk yıldızı ikna etti. Hasan Arat çıldıracak. Fenerbahçe'den Beşiktaş'a yılın transfer çalımı. Fenerbahçe gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalara başladı. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho ile transfer çalışmalarını sürdüren Sarı Lacivertliler yılın bombasını patlattı. Fotomaç'ta yer alan habere göre Fenerbahçe, Beşiktaş'ın transferiyle yakından ilgilendiği yirmi beş yaşındaki Armand Lauriente için ilk temasları kurdu. Siyah beyazlıların daha önce de gündemine gelen Sassuolo forması giyen yirmi beş yaşındaki İtalyan kanat oyuncusu Armand Lauriente'ye olan ilgisinin sürdüğü belirtildi. Jose Mourinho on milyon euroluk yıldızı ikna etti. Hasan Arat çıldıracak. Beşiktaş'ın bu transfer için Parma, Torino ve ile yarış halinde olduğu belirtilirken Fenerbahçe'nin de oyuncuyla ilgilendiği belirtildi. Yıldız futbolcunun Serie B'de forma giymek istememesi nedeniyle ayrılmak istediği de gelen haberler arasında. Geçtiğimiz sezon Sassuolo formasıyla kırk maçta sahaya çıkan sol kanat oyuncusu, söz konusu karşılaşmalarda beş gol, altı asistlik performans sergiledi. Güncel verilere göre on milyon euro değer biçilen yıldız futbolcunun Sassuolo ile kontratı iki bin yirmi yedi yılında sona erecek.